Derya.
Baba.
Kızım merhaba. Telefonda canın sıkkındı. Ha, bir şey mi oldu? Kötü geliyordu sesin. İyi misin? Gel. Gel şöyle.
Burak dün gece evden apar topar ayrıldı. Beni de bir otele yerleştirdiler. Nereye gittiğini de söylemedi. Ben onu dün geceden beri arıyorum ama açmadı. Şimdi de telefonunu kapatmış. Baba sen nerede olduğunu biliyor musun? Çok merak ediyorum.
Sen canını sıkma. Uygun olduğunda o seni arayacaktır. Bir de bu aralar Burak'ın üstüne çok fazla gitmesen iyi olur.
Baba, benim onunla çok önemli bir konu konuşmam gerekiyor. Lütfen yerini biliyorsan söyler misin?
Tamam, neymiş bu önemli mesele? Bana söylesen.
Hamileyim.
Derya, bu şahane bir haber.
Baba bunun neresi şahane? Telefonlarıma bile çıkmıyor diyorum sana.
Güzel kızım benim, sen büyüdün de annem <laughs> olacaksın. Canım benim. Bak, bak kafanı takmanı istemiyorum, tamam mı? Merak etme, Burak'ın sana ulaşmasını sağlayacağım ben. Anladın mı? Her şey çok güzel olacak. İnan bana. İnan bana, bak baban burada. Senin için de, doğacak çocuğun için de ne yapmak gerekiyorsa yapmaya hazırım. Tamam?
Bilmiyorum. O kadar soğuk, o kadar uzak ki bana karşı. Belki de ona hiç bunu söylemeden...
Aa, sakın Derya. Duymamış olayım. O hepimizin canının bir parçası. Sen Burak'ı dert etme, tamam mı? Babalık öyle eşsiz bir duygu ki insanı böyle baştan aşağı değiştiriyor. Ruhunu temizliyor. Bir kez hissetsin o duyguyu, bir kez baba olacağı günü hayal etsin. Ne soğukluk kalacak ne de ilgisizlik. İnan bana.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Çünkü ben de bir babayım.
İyi ki varsın.
Ve bir insanı kendi canından daha çok sevmek ne demek bunu çok iyi biliyorum. Canım kızım.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Bak, Burak da öyle olacak, inan bana. Ama ben sana birazcık da kızgınım açıkçası.
Niye?
Ya şu genç yaşta dede oluyorum yani, süslü Mithat oldu süslü dede. Süslü dede. Canım kızım. Seni çok seviyorum.